Marketlerde depozito iade sistemi dönemi başlıyor. Ambalajlı ürünlerin geri dönüştürülmesiyle hem doğa hem de Türkiye kazanacak. Bu atıkların geri dönüşüme kazandırılmasıyla ekonomiye yılda 1,4 milyar lira katkı sağlanacak.
Tüketici ürünü kullandı, içeceğin ambalajını tekrar alışveriş yaptığı noktaya geri götürdüğünde kendisine ya bir maddi bedel ya da bir alışveriş puanı gibi bir ödüllendirme yapılacak.
Tüketiciler geri dönüşüm sürecine katılacak. Atıkların geri dönüştürülmesi ekonomiye destek olacak.
1 milyon ton atığın geri dönüştürülmesi sağlanması hedefleniyor. 1,4 milyar TL'lik her sene ekonomiye bir katkı gelecek çevre katkısı yanında.
Depozito iade sistemi dönemi başlıyor. Plastik, cam, metal, alüminyum ve karton atıkların çöpe değil geri dönüşüme gitmesi sağlanacak. Depozito iade sistemi 2022'de devreye girecek.
Ülkemizde de şu anda yıllık 20 milyar içecek ambalajı tüketiliyor. Bunun aşağı yukarı 9 milyara yakın kısmı plastik pet ambalajlar. Bunlar tekrar ekonomiye katılacak. Çevresel anlamda da ülkemizin çevresine olumlu bir katkı yapılmış olacak.
Plastik içecek atıklarının ilk etapta %70'inin toplanması hedefleniyor. Depozito sistemi plastik sektöründe geri dönüştürülmüş ham madde tedarik güvenliğini de arttırmaya yardımcı olacak.